İnsan Seferihisar'da deniz çekiliyor şu anda abi. Bak balıklar falan, bak balıklar sıçrıyor şeyde. Karada balıklar sıçrıyor abi. Tekneler falan hepsi bak su çekildi bir anda. Hepsi kaldı.
Oo, oo. Oo, suya bak nasıl yükseliyor.
Seferihisar Sığacık'ta su taştı. Bizim otelin o tarafa çıkarsak orası yüksekti abi.
Şuraya bak, battı. Tekne battı, vallahi battı. Battı. Of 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 of. Gitti. Gitti, tekneler gitti. Tekneler gitti. Of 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 of. Şuraya bak. İnanamıyorum ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Of. Aman Allah'ım ya. Aman Allah'ım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Of ya. Of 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 of. Çok kötü ya. Adam gidemiyor. Of of aman Allah'ım ya. Oğlum insan ne olacak görmüyor musun hali ya? Marina kayıyor. Of. Aman Allah'ım ya.